Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını dizisinin yepyeni çekimlerinden kamera arkası muhteşem görüntüler getirmeye devam ediyorum. Yeni set çekimleri 72. bölümden kamera arkası muhteşem görüntüler gelmeye devam ediyor. Sizler için kamera arkasından gelen oyuncularımızın yepyeni görüntülerini paylaşmaya devam ediyorum. Heyecan dolu bölümle ekrana gelmeye hazırlanan Yalı Çapkını'ndan kamera arkası yepyeni görüntüleri paylaşmaya devam edeceğim. Oyuncularımızdan gelen birbirinden yeni set paylaşımlarını da videoma ekleyerek yayınlamaya devam ediyorum. Eğer bu tarz paylaşımlardan memnun kalıyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşçakalın, iyi seyirler.